A B D, Baykar'ın gelişmiş teknolojisini istiyor. A B D'nin de gözü Baykar'ın gelişmiş SİHA teknolojilerinde. Dışişleri Bakanı Fidan, Amerika'nın Türkiye'deki bu gelişmiş teknolojiden istifade edebilecekleri konusunda talepleri var, dedi New York'ta basın toplantısı düzenleyen Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. A B D'nin Baykar için üretim alanı açma talebini aktardı. A B D'nin Türkiye'ye uyguladığı yaptırımların iki ülke ilişkilerini tıkadığını vurgulayan Bakan Fidan, A B D ile CAATSA sorunu kalkmalı. F otuz beş için de Kaan'ın motorları için de adım atmaları gerek. Kaan'ın motorunun lisansı durmuş durumda. A B D ile sınırlama olunca bu bizi uluslararası sistemde başka arayışlara itecek, dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, New York'ta basın mensuplarının sorularını cevapladı. Bakan Fidan, burada Türkiye'nin önceliğinin Gazze'de ateşkes olduğunu vurgulayarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'la A B D Başkanı Donald Trump arasındaki görüşmeye dikkat çekti. Öte yandan Bakan Fidan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trump'ı hem ikili ziyaret için hem de gelecek yıl Ankara'da düzenlenecek olan NATO zirvesi kapsamında Türkiye'ye davet ettiğini dile getirdi. A B D'nin Baykar talebi. Bakan Fidan, A B D'nin Baykar'ın kendi sınırları içinde bir üretim alanı açması ve bu teknolojiden istifade etmesi yönünde talebi olduğunu belirtti. Türkiye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması gerektiğini vurgulayan Bakan Fidan, A B D ile CAATSA sorunu kalkmalı. F otuz beş için de Kaan'ın motorları için de adım atmaları gerek. Kaan'ın motorunun lisansı durmuş durumda. A B D ile sınırlama olunca bu bizi uluslararası sistemde başka arayışlara itecek açıklamasında bulundu. yetmiş beş adet geniş gövdeli, yüz elli adet dar gövdeli T H Y anlaşması. Bakan Fidan, Türk Hava Yolları'nın yetmiş beş adet geniş gövdeli ve yüz elli adet dar gövdeli uçak satın alması için anlaşma sağlandığını aktardı. Ayrıca ziyaret öncesinde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın da Amerika Birleşik Devletleri ile uzun süreli enerji tedariki için anlaşmaya varmış olduğunu da hatırlattı. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.